Evet çocuklar, zilin sesini duydunuz. Dersimiz de bitti zaten. Şimdi rahatlıkla teneffüse çıkabilirsiniz. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yuppi, bu anları çok seviyorum. Hadi çocuklar, geçen teneffüs oyunumuz yarım kalmıştı. Top kimdeydi? Siz çıkın, ben gelmeyeceğim. Allah Allah. Canan ne oldu şimdi? Az önce hiçbir şeyin yoktu. Biraz kendimi dinlemem lazım. Toparlanmam lazım. Zaten halim de yok. Tamam o zaman. Hadi çocuklar, savulun. Ne oldu Canan? Ne oldu Canan? Niye gelmiyorsun? Niye gelmiyorsun? Bilmiyorum Sarı Gaga. Sen git istersen. Peki o zaman. Hoşça kal. Hoşça kal. Canan, istersen ben senin yanında kalabilirim. Hayır, teşekkür ederim. Yalnız kalsam daha iyi olacak. Tamam canım, hoşça kal. Kendimi çok kötü hissediyorum. Üf. Acaba hangi işi ilk önce yapsam? Hem ütü var, hem temizlik. Bu arada da kapı çaldı. Buyurun, hoş geldiniz. Hoş bulduk Kadriye Hanım. Aa, adımı da biliyorsunuz. Şaşırdım yani. Ben gördüm. Siz daha yeni taşındınız. Evet evet, aynen öyle. Bu sokağa yeni taşındık. Hatta benim bir de kızım var. O da Canan'la aynı sınıfa düştü. Oo, öyle mi? Çok sevindim. Adı ne kızınızın? Benim adım Angela, onunki Angel. Yani bizdeki Ali ile Aliye gibi olmuş. Evet evet, aynen öyle. Ben sizi fazla rahatsız etmeyeyim. Sadece tanışma amaçlı gelmiştim. Evimde bir davet veriyorum. Siz de gelirseniz çok sevinirim. Aa, olur tabii, ne demek. Ne zaman? Bir aksilik çıkmazsa yarın. Tüm komşulara haber veriyorum. Sizlerle tanışmak benim için çok önemli. Teşekkür ederiz. Siz de çok tatlı biriymişsiniz. Ben şahsen gelirim. Çok da memnun olurum. Gelirseniz çok sevinirim. Bir dakika, ben size bir kahve yapayım. Yok yok, teşekkür ederim. Zaten sizin de bir sürü işiniz var. Alıkoymayayım. Ben de başka komşulara uğrayacağım zaten. Sizinle tanışmak çok güzeldi. Ben artık gideyim. Hoşça kalın. Sizinle de öyle, teşekkür ederim. Ne şeker komşu ayol. Çok sevdim kendisini. Aa, gene zil çaldı. Hoş geldiniz çocuklar. Hoş bulduk anneciğim. Ne yapıyorsun diye sormayacağım. Zaten her şey ortada. Kızım, senin halin ne böyle yüzünden düşen bin parça? Yok bir şey anne. Ben odama gidiyorum. Sana kolay gelsin.
Allah Allah. Şakir, ne oldu Canan'a? Sen biliyor musun? Hiç bilmiyorum anne. Normal ders yapıyorduk. Teneffüse çıkarken böyle oldu. Neyi taktı kafasına acaba? Çok merak ettim şimdi. Sanki bütün gün temizlik yapmış, yorulmuş. Bir de akşama yemek yetiştirecekmiş gibi. Anne. Haksız mıyım ayol? Dünyanın yükünü biz çekiyoruz. Bir de bunlar surat ediyor. Uf, acaba önce yer mi silsem yoksa ütü mü yapsam? Neyse, ilk önce ütü yapayım o zaman. Ay, siz mi geldiniz? Remzi, bütün gün çalıştım, çok yoruldum vallahi. Kadriye, çocuklar nerede? Vallahi bilmiyorum Remzi. Çocukların durumu çok vahim. Neden? Lahmacun yiyememişler bir haftadır. Ne alakası var Necati? Canan'ın suratı beş karış. Ben sordum sordum söylemedi. Bir de git sen sor istersen. Necati gel çabuk. Geldim Remzi. Canan kızım, nasılsın, iyi misin? Bilmiyorum babacığım. Yalnız kalmak istiyorum. Canan depresyona girmiş Remzi. Necati sus. Aa, Canan kızım, hadi kalk birlikte senle hamburger yemeye gidelim, ne dersin? İstemiyorum. Canan, bence lahmacun daha iyi fikir ha. Hem de ikişer tane yeriz, ne dersin? Hayır. Babacığım kusura bakma ama beni rahat bırakın. Olmaz kızım böyle. Kalk hadi. Senin yüzün gülmeyince benim de moralim bozuk oluyor. Bak ne diyeceğim. Hadi kalk. Ne zamandır istediğin Luna Park'a götüreyim seni. Hayır. Eğer gitmezseniz az sonra olacaklardan sorumlu değilim. Canan, az sonra olacaklar derken? Remzi, ortalığı su basıyor, görüyor musun? Canan, ağlama ağlama, boğulacağız şimdi. Eyvah, durum kötüye gidiyor Necati. Hadi kalk, hemen ambulans çağıralım. Bu kıza bir şeyler olmuş. Hemen çağıralım Remzi. Telefonum, telefonum nerede? Remzi, telefonumu gördün mü? Ne oldu Necati, niye bu kadar telaşlısınız? Kadriye, bizim kızın durumu hiç iyi değil. İçeride ağlayıp ağlayıp duruyor. Ortalığı sel götürüyor biliyor musun? Acil ambulans çağırmamız lazım. Ne diyorsun? Durum vahim demek ki. Allah Allah. Bu kadar moralini bozacak ne oldu acaba? Heh, yüz on iki Hızır acili çeviriyorum. Alo, merhaba. Bizim acil ambulansa ihtiyacımız var. Kızımız, kızımız rahatsızlandı. Ağlayıp duruyor. Neden olduğunu bilmiyorum ki. Lütfen çabuk gelin. Tamam peki, adresi veriyorum. Necati, adresi dikkatli ver.
Tamamdır, bekliyoruz. Lütfen acil gelin. Aradım Remzi, acil geliyorlarmış. Duydum Necati. Remzi, en iyisi biz kapının önüne çıkalım. Canan'ı da çıkartalım, hem biraz hava almış olur. Ben hemen Canan'ı gideyim getireyim. Kızım tamam, kendini harap ettin, yeter bu kadar ağlama. Bak evi sel götürüyor, şimdi burası da sel olacak. Remzi, bence bu kız tükenmişlik sendromuna girmiş. O ne demek Necati? Yani depresyona girmiş işte. Çok başarılı ya, bence o yüzden. Heh, ambulans da geliyor işte. Merhaba, adres burasıydı herhalde. Rahatsız olan Canan Hanım mıydı? Evet evet, iyi ki geldiniz. Baksanıza harap oldu ağlamaktan. Ne yaptıysak susturamadık. En son çare olarak da sizi çağırdık. Tamam, hiç merak etmeyin. Psikologlarımız, pedagoglarımız, doktorlarımız hepsi emrinizdedir. Gördünüz mü? Okuldan geldiğinden beri böyle ağlıyor. Hadi bakalım. Hastaneye gidince bir çaresini buluruz. Ben de gideyim bineyim ambulansa. He Remzi, senin gelmene gerek yok, sen evde kal. Şakir'e, Peyami dedeye göz kulak olursunuz. Bak ben gelene kadar yaramazlık yapmayın he. Tamam Kadriye, merak etme. Bizi ara tamam mı hastaneden? Ne oldu evladım? Hiçbir şey anlamadım ben şimdi. Apar topar ambulansa binip gittiler. Bilmiyoruz Peyami Baba. Canan ağlayıp ağlayıp duruyor. Telaş eden biz de hemen ambulansa haber verdik. Herhalde birazdan gelirler. Bence gelmezler Remzi. İlk önce Luna Park'a uğramaları lazım. Ne alaka Necati? Çünkü Canan'ın yüzü bir tek Luna Park'ta güler. Yok Necati, eve geleceklermiş. Öyle dedi Kadriye. Remzi, kaldığımız yerden oyuna devam edelim mi? Kusura bakma Necati, İlk defa seni reddetmek zorundayım. Çünkü kızım ağlıyor. Heh, geldiler herhalde. Merhaba dedeciğim. Merhaba canım kızım. Ne oldu sana böyle? Niye ağlayıp duruyorsun? Kadriye, ne dedi doktor? Ne yaptınız hastanede? Tıbbi olarak bir hastalığı yokmuş Peyami Baba. Psikologla konuştu. Biraz dinlensin geçer dedi. Bir de üstüne varmayın dedi. Canım kızım, güzel Canan'ım benim. Ne oldu? Seni ne üzdü bu kadar? Söyleyemem dede. Çok üzgünüm çünkü. Hatta yine odama çekilmek istiyorum. Ben anladım. Dün oynadığımız oyunda sen kaybetmiştin. O yüzden depresyona girdin değil mi Canan? Hayır. Sen dün börek istemiştin. Ben yapmamıştım. Onun için mi Canan? Aa, Ben biliyorum. Dün arkadaşın okula gelmemişti. Öğretmen çok zor bir ders verdi ve sen onu yapamadın. Aa, sen de bilemedin. Benden Luna Park istemiştin ve ben yerine getirmemiştim. Onun için mi Canan? Hayır babacığım. Sen dedene söyle güzel kızım. Niye bu kadar üzüldün? Çünkü yazılıdan doksan sekiz aldım. Bak gene fena oluyorum. Galiba odama gidip yine ağlayacağım. Ne yani? Bu kadar tantana, ambulanslar, hastaneler, doktorlar, evi sel basmalar sadece bir yazılıdan doksan sekiz aldı diye miydi? Baba koş yetiş, annem bayılacak şimdi. Ay bana bir şeyler oluyor Remzi. Dur Kadriye dur, sakin. Şakir çabuk annene su getir. Ay gene mi ambulans çağırsak acaba? Ne yapsak ne etsek? Kadriye biliyor musun? Dün yediğim kuru fasulyeyi masanın altına dökmüştüm. Necati gebertirim seni Necati. Şimdi seni yakalarsam var ya. Kadriye beni yakalayamaz ki, Kadriye beni yakalayamaz ki. Dur şimdi seni yakalayayım da gör gününü. Neyse Allah'tan normale döndü.